Merhaba değerli arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Huzursuz bacak sendromundan bahsedeceğim. Huzursuz bacak sendromu yaygın olan, tanısı zor olan, tedavisi zor olan bir hastalıktır. Huzursuz bacak sendromu nedir? Özellikle bacakta huzursuzlukla beraber ağrı, yanma, hissizlik şikayetleri olur. Hasta nedenini bilmeden devamlı bacağını hareket ettirme isteği olmaktadır. Zaman içinde hastalar bu duruma alışmaktadır. Bu duruma alışmalarına rağmen bu bir hastalıktır. Bu hastalığın tedavisi mümkündür. Peki hastalık nasıl olmaktadır? Gündüz iş yaparken hastanın şikayetleri yokken istirahate çekildiğinde özellikle akşam bu şikayetleri artmaktadır. Bazen hastayı uykudan uyandıran şikayetler de olabilmektedir. Özellikle bazı maddeler gündüz fazla iken gece azalmaktadır. Beyindeki dopaminerjik etkinin azalmasından dolayı bu şikayetlerin olduğuna inanılmaktadır. Yine bazı hastalıklar olsun ya da olmasın bu hastalık görünebilmektedir. Özellikle demir eksikliği anemisi olanlarda, bunun yanında işte gebe hastalarda ya da böbrek yetmezliği olan hastalarda, farklı ilaçlar kullanan, antipsikotik, antihistaminik ilaç kullananlarda da bu şikayetler daha çok görülmektedir. Bazı hastalarda ise soğuk kompres ya da sıcak kompresin iyi geldiğini söylemektedir. Peki bunun tedavisini nasıl yapabiliyoruz? Önce bir davranışsal terapi. Öncelikle hasta rahat bir yerde, sessiz, aydınlanması olmayan bir yerde, rahat bir yatakta uyuması gerekmektedir. Yine uyku zamanı hastalar kitap okumalı. Bu zihinsel aktiviteleri artıracak bulmaca, işte heyecanlı bir film izlemesi önermekteyiz. Ama hastalar bunlardan da sonuç alamadığı zaman ilaçlar kullanılmaktadır. Hastanın şikayetlerine göre de bu ilaç dozajları artırılıp azaltılabilmektedir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım yararlı bir video olmuştur.